Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin abone olmayanların abone olarak, videolarımı beğenerek bana destek olduğunuz için gerçekten hepinizin güzel yüreğine, güzel kalbine çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum dostlarım. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, benim de dikili bir ağacım olsun diyen biri e, gerçekten çok uğraşarak, bakın, bir ev mi istiyor, bir araba mı istiyor, gerçekten böyle bir birikim yapıyor, uğraşıyor. Benim de artık diyor bir dikili ağacımın olması lazım diye e, böyle bir emek ve çabalı içine girmiş sevgili dostlarım. İnşallah bu muradınız da gerçek olacak arkadaşlar. Dostlarım, birisinin hakkında gerçekten çok temiz ve çok güzel bir şekilde, bakın görüyor musunuz, kafanızdan birini takdir edeceksiniz. Yani gerçekten ona da bunu söyleyeceksiniz. Karşınızdaki insana onu takdir ettiğinizi, onun yaptıklarıyla gurur duyduğunuzu, onu mutlu, yani sizi mutlu ettiği için ona teşekkür bile edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü onun hakkında gerçekten çok temiz düşüncelere sahipsiniz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada e, nasıl söyleyeyim size, bakın. İş hayatınızla ilgili çok fazla bir çabalama görüyorum. E, kendinizi ispatlamak mı istiyorsunuz? Yani böyle kollarınız dört beş tane olmuş. Kendinizi göstermek istediğiniz bir şeydesiniz. Bilmiyorum, yani kendinize bir hedef mi koydunuz? Yoksa e, dediğim gibi iş yerinde göze girmeye mi çalışıyorsunuz? E, yani büyük uğraş verdiğiniz bir amacınız, bir emeğiniz var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, size bir telefon gelecek. E, yani ya engellediğiniz birinden <clears throat> bakın, ya da geçmişten olan birinden sizi araması sizin hiç hoşunuza gitmeyecek. Gerçekten hani bu ne yapmaya çalışıyor diye de düşünebilirsiniz. Yani engellemişsiniz ama onun aradığını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Numarasını silmedin herhalde. Ee, bilmiyorum, yani hoşunuza gitmeyecek. Sizi araması gerçekten kafanızı falan da karıştırmayacak. Sizi aradığı için biraz rahatsız olacaksınız. Dostlarım, burada öyle bir döneme gireceksiniz ki bakın. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane basamak var önünüzde arkadaşlar. Öyle bir döneme gireceksiniz ki yani bazı e, dengeleri, bazı basamakları böyle ağır ağır çıkarak e, bilmiyorum, bu bir bakın Bir işte ustalık olabilir. Ee, bir sevgide, birliktelikte emek olabilir. Daha yolun başındasınız ama. Ama önünüze koyduğunuz hedefleriniz beş basamaklı arkadaşlar. Yani bu beş ayda olabilir bakın. beşinci ayda olabilir. Yani kendinize bir hedef koymuşsunuz. E, bu hedeflerle böyle tek tek çıkacaksınız. Üst tarafta gayet temiz, aydınlık ve açık arkadaşlar. Evet dostlarım, burada e, iki kişi uzak yalnız bakın. İki tane kadın bunlar. İki kişi birbirinden uzak ama sanki böyle bunlar e, biri bir yerde biri bir yerde ama birbirlerinin yanına gitmek istiyorlar. Bilmiyorum, bir engelleri mi var, bir e, nasıl diyeyim size. Mesela biri yurt dışındadır, biri Türkiye'dedir. Ne bileyim, biri şehir dışındadır, biri İstanbul'dadır. E, bunun gibi olabilir ama bu iki insan yan yana gelecekler arkadaşlar. Yani e, gerçekten bu iki kadın da birbirini çok seviyorlar. Çok seven insanlar. Bunlar ikisi yan yana gelecekler sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada e, bir balığın üstüne binmişsiniz. Bakın büyük bir balık, bir balinanın üstünde duruyorsunuz. Bu size büyük bir şans yakalama fırsatı verecek arkadaşlar. Yani büyük bir şans yakalama fırsatınız olacak sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada e, haksızlığa uğradığını düşünen birisi var sevgili dostlarım. Ama bunun arkasında sanki böyle bahçe, e, tarla, yani bir şey duruyor. Malla mülkle ilgili mi böyle haksızlığa uğradığını düşünen birisi var bilmiyorum ama ama e, üstte de bir bayrak duruyor arkadaşlar. E, sanki yani birinin üstüne devredilmiş bir mal var da bunun mahkemesini mi görüyorsunuz bilmiyorum ama bakın bunun sonucunu, yanında üç rakamı duruyor. üç ay içinde bunun sonucunu alacaksınız arkadaşlar. Yani sizi haksızlığa uğradığınız düşündüğünüz bir konuda haklılığınızı ispat edeceksiniz diyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da e, omuz omuza vermiş iki tane erkek var. Kollarını birbirinin omuzlarına atmışlar arkadaşlar. Yani ya bunlar kardeşler ya eskiden gelen böyle çocukluktan gelen dostu arkadaşı olan birisi arkadaşlar. Bunlar birbirlerine omuz vererek bir iş yapacaklar sevgili dostlarım. Yani bunların bir planları, projeleri var. Bu iki arkadaş da olabilir. Bakın iki kardeş, kuzenler de olabilir ama birbirlerinin kollarını, omuzlarını atmışlar. Bunlar çok iyi anlaşan iki insan. Bunlar ortaklı bir iş yapacaklar dostlarım. Ve gerçekten de e, önleri, yolları açık bunların. Evet sevgili dostlarım, burada da büyük temiz bir sayfa var. Ama bu temiz sayfanın kenarında bakın bir S rakamı var arkadaşlar. Ee, bakayım H var, A var arkadaşlar. Yani bu temiz bir sayfanın etrafında toplamışlar. Bu İsimde ya da adında soyadında ya da yaşadığı şehirde bir kağıt bekleyen biri mi var? Ee, bunun için mi bana bu gözüküyor bilemiyorum ama e, yani temiz haberin gelecek. Temiz bir haber bekliyorsun. Bu haberin gelecek. Bir ama kağıtla ilgili. Hani kağıt kürek işleri derler ya. Bir kağıtla ilgili temiz bir haberin gelecek. Burada da yine sevgili dostlarım bakın uzunca boylu bir erkek var. Bu, bu erkek burada bakın. Arkasını dönmüş arkadaşlar bakın. Tam heh. Ben önden tam görebiliyorum. Buradan göstermek istedim. Bakın görüyor musunuz? Burada iki kişiye bu erkek arkasını dönmüş arkadaşlar. Bir şeye çok kızmış. Bu erkek arkasını dönüyor. Yani kendine yeni bir yol, yeni bir amaç çizebilir. Bilmiyorum, bir ortaklıktan ayrılabilir. Bilmiyorum, belki e, mutlu olamadığı bir yerden ayrılmaya çalışıyor olabilir. Ya da başka bir ülkeye gidip çalışmak isteyen biri olabilir. Daha iyi bir kazanç için. Ama bu iki kişiye çok kızgın, arkasını dönüyor bu erkek sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar bakın burada da küçük böyle bir yelkenli var. Tam şurada sevgili dostlarım. Ama önü açık temiz arkadaşlar. Yani biz e, böyle bir denizin içinde önü açık temiz yelkenli ferah, sıkıntıdan sonra rahatlamaya, ferah günlere geçeceğinizi söyler bize sevgili dostlarım. Yani büyük bir rahatlama gelecek arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım burada da böyle bir kalp var ama kalbin üstünde iki tane el duruyor böyle. İki tane el duruyor. Yani ikisinin birbirine sevgisi, ilgisi olan iki kişi var ama e, ikisi de kalbin üstüne elini koymuş ama biri nasıl gözüküyor biliyor musunuz? Hani derler ya biri dağ, biri dağ başında, biri bir dağ başında. Yani bunlar uzak mı, ayrı mı? Ama bunlar çok seviyor, aşıklar. Yani birbirlerinin üstlerinden de ellerini hiç çekmiyorlar ama sanki arada böyle bir mesafe var. Ama gerçekten bu insanlar da birbirlerini seviyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar burada nasıl söyleyeyim size böyle bir saksı var. Saksının içinde de böyle çiçekler var sevgili dostlarım. Size doğru uzatılıyor böyle bir saksı. Yani bir hediye, bir çiçek, e, bilmiyorum ama bugünlerde böyle bir hediye alabilirsiniz. Ama bu hediye sizi gerçekten çok mutlu edecek sevgili dostlarım. Bir hediyeniz kapıda gelebilir. Evet arkadaşlar burada da bir yolunuz var. Böyle hani yanında böyle bir rakam ve iki rakam var. Yani bu bir ay içinde, iki ay içinde bir yolculuğunuz olacak ama bu yine bir yerde sanki böyle bir eviniz var ya da bilmiyorum bir yer mi yaptırmak istiyorsunuz, bir şey mi yaptırmak istiyorsunuz? Böyle bir bir yolculuk olacak ama evle ilgili bir yolculuk yapacaksınız sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet sevgili dostlarım, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, büyük bir sıkıntıdan sonra feraha çıkacak bir kişi var arkadaşlar. İki tane kapısı açılmış, iki tane penceresi açılmış. Allah'ıma şükürler olsun diyecek, artık ben istediğime kavuşuyorum. Yani bu sıkıntılar başımdan dağılıyor gidiyor. Burada da bir kadın var sevgili dostlarım ama bu kadının kafasında bazı sorular var. Arkasında da bu kadının iki üç kişi var. Sanki böyle birilerine bir laf anlatmak zorunda kalacak. Yani birilerine bir nevi e, böyle nasıl diyeyim, pek de hoşuma gitmiyor öyle kelimeler de. Sanki böyle hesap vermek zorunda kalacak. Hani birilerine derdini anlatmak da diyebiliriz. Evet, derdini anlatmak zorunda kalacak sevgili arkadaşlarım. Biraz başı ağrıyacağı bir konularla karşılaşabilir. Lütfen dikkat etsin. Evet dostlarım, burada da bir çeşmeniz var. Hemen hanenizin kenarında hanenize doğru dönmüş. Musluğun ucu hanenizin içine doğru. Yani dediğim gibi güzel bir bereketlenme, darlıktan sonra bolluğa çıkacağınız bir döneme geçeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da sanki böyle iki düşman karşı karşıya geliyor. Bir laflar, bir sözler dönüyor. Böyle birden böyle sinirler ayağa kalkıyor. İki insan karşı karşıya gelecekler. Ama e, böyle arada biraz yani böyle aralar yakın, yan yana değiller gibi sanki. Ya da bilmiyorum, biri mi evden uzaklaşıyor, ne oluyor? Bir çatışma var arkadaşlar. Laflardan, sözlerden laflar havada uçuşuyor. Bir çatışma olacak ama bakın bunun üst tarafı e, temiz bir barışma, bir anlaşma da sağlanacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.